Herkese selamlar. Öğretmen dizisi artık finale doğru gidiyor. İkinci fragman paylaşıldı. İş başa düştü. İkinci fragmanı analizleyeceğiz. Artık tüm öğrenciler Akif öğretmenin kimseye zarar vermediğini biliyor. İşin bundan sonraki kısmında ise Akif Hoca'ya bütün öğrenciler inanıyor. Akif Hoca tam öğrencilerine neden buradayım diye açıklarken bayılıyor. Peki Akif Hoca cidden neden bu okulda? Akif Hoca'nın ömrü kısıtlı dostlarım. Öğrenciler bunu öğrenecek ve Akif Hoca neden burada olduğunu da şu şekilde açıklayacak. Onlara insanlık dersi vermek istediğini ve bu okul yüzünden bir arkadaşlarının yani Rüya'nın öldüğünü ve nişanlısının hafıza kaybı yaşamasının sebebinin, kaza etme sebebinin bu okul olduğunu söyleyecek. Yani bu şekilde açıklayacak. Akif Hoca'nın bayıldığı sahnede zaten Akif Hoca o kadar efsane bir sistem kurmuş ki kimse kaçamayacak, kaçmaya kalkmayacak ve Akif Hoca'yı kurtaracaklar. Artık bu bölümde gerçekler meydana gelecek. Bu gerçekler sayesinde Akif Hoca'nın kötü bir insan olmadığını tüm öğrenciler sosyal medya hesaplarına paylaşacaklar ve tüm gerçekler ortaya dökülecek. Bu sayede Akif Hoca'nın kötü bir insan olmadığını tüm dünya ve sosyal medyadan Akif Hoca'yı tanıyan herkes Akif Hoca'nın iyi biri olduğunu öğrenecek. Ama gelelim vermem gereken bir habere. Vermek istemem ama sizlerden de saklamak istemem. Aslında Öğretmen dizisi bildiğiniz üzere Mucize Doktor gibi senaryosu genişletilmeyen bir dizi. O yüzden dizinin ömrü kısa dostlarım. En az on bölüm sonra dizi bitecek gibi gözüküyor. Eğer ki elimizde kesin bilgi olursa bu bilgiye sahip olabilirsek sizleri bilgilendireceğimizi söyleyeyim. Benim tahminim e, dizi çok yakında bir on bölüm veya on beş bölüm içinde bitecek. Üzgünüm ama bunu söylemek zorundayım, sizlerden saklayamam. Ve bu arada burayı iyi dinleyin. Lütfen kendi sağlığınız için hem de tüm insanların sağlığı için evde kalın. Sonra pişman olacak kişi yine siz olacaksınız. Bir insan bile bile pişman olacağı şeyi yapıyorsa o insan aptaldır. Evde kal. Evde kalın lan!